Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, birinci bölüm üzerinde değerli arkadaşlarımız değerlendirmeler yaptılar. Teşekkür ediyorum. Şimdi efendim öncelikle bu yasa IMF yasası diye başladı birinci bölüm. Yani IMF'yi özellikle emek örgütünün başında bulunmuş olan bir arkadaşın bilmemesini hayretle karşıladım. IMF'den yıllarca, IMF politikalarının yıllarca bu millete ne gibi faturalar çıkardığını hepimiz biliyoruz. Üstelik ben 99 yılında parlamentoya girdim. O günün hükümetinden de çok değerli arkadaşlarımız buradalar. O süreçlerin AK Parti dönemine yansıma dönemlerinde biliyoruz ve sorgulayan, sorgulanan bir hükümet anlayışından bugün gerçekten tam bağımsız, kendi iradesiyle karar alan ve Türkiye'ye yaraşır ve yakışır bir noktaya geldiğimizi görmekten ben inanıyorum ki hepiniz de son derece memnunsunuz. Dolayısıyla 15 günde 15 yasayı çıkarırsanız size bu krediyi veririz diyen anlayıştan bugün kredi verir noktaya gelen bir ülkeyi lütfen karıştırmayalım temennisinde bulunuyorum. İkincisi, sağlıkta katkı paylarıyla ilgili. Değerli arkadaşlar, bakınız sosyal güvenlik reformundan önce katkı payları sınırsızdı. Yani bir katı, iki katı, üç katı, beş katı diye bir şey yoktu. Dilediği kadar alma imkanı vardı sağlık kuruluşlarının. Bu temel yasada, anayasada, ilk çıkan yasada 3 katı kadar fark alınabilir şeklinde idi. Bugün bizim getirdiğimiz yalnız özel hastanelere dönük, özel sağlık kuruluşlarına dönük 2 katına kadar ihtiyaç olur ise bir düzenleme getiriyoruz. Ama onun yanında getirdiğimiz başka düzenlemeler de var bakınız. Bildiğiniz gibi sağlıkta şu anda ilave ücret alınmayan, diyaliz hizmetleri için ilave ücret alınmıyor. Acil hizmetleri için, yoğun bakım için, kalp damar cerrahisi için, kanser tedavi, kemoterapi, radyoloji gibi, organ nakli gibi, yeni doğan sağlık hizmetleri gibi ve yanık tedavileri gibi birçok alanda bakınız ilave bir ücret söz konusu değil. Acil tüm bu durumlarda, hayati tüm bu durumlarda kesinlikle acil ilave bir ücret söz konusu değil. Ama biz sağlık uygulama tebliğinde 4 yıldır fiyatları arttırmıyoruz. Çok ciddi anlamda bir fiyat oynaması yok. Bu çerçevede Birinci, ikinci, üçüncü basamak ile özel sağlık kuruluşlarını karıştırmamak gerekiyor. Hem bu farkları almayacaksınız, bu ilave ücretleri almayacaksınız diyoruz. Çok önemli tedavi metotlarında. Diğer taraftan da özel sağlık kuruluşlarının çok modern yatırımlar yapmasını isteyeceksiniz. O halde burada bir alan açılması gerekiyor. Alan bir katına kadardır şu anda. Ama iki katına kadar, daha önce üç katı olan, daha önce sınırsız olan bir uygulamanın karşısında iki katına kadar uygulama yetkisini Bakanlar Kurulu'na vermeyi bir vatandaşın üzerine bir yük olarak değerlendirmek doğru değil. Şu olsa doğrudur, bakın katılırım. Üçüncü sağlık hizmetleri, yani üniversitedeki sağlık hizmetleri, Sağlık Bakanlığı'na bağlı ikinci basamak sağlık hizmetlerinde sıkıntılar olsa bu dersiniz ki doğru. O alanı genişletiyoruz. Şimdi şehir hastaneleri kuruyoruz. Şehir hastaneleriyle o alanda vatandaşa hizmeti en yakın yerden sunmaya çalışırken burada bu konunun yanlış yere çekilmesini doğrusu anlamakta zorlanıyoruz. Hava işle ilgili, grevle ilgili burada konuşmalar yapıldı. Değerli arkadaşlar, bakın net bir şey söylüyorum. Hava İş ile Türk Hava Yolları arasında toplu sözleşmeye konu bir ihtilaf var mı? Yok. Aynen bakınız, çok teşekkür ediyorum. Bir ihtilaf yok. İhtilaf ne? Daha önce işten çıkarılan 305 kişi. Doğru. Bir dakika, anladım. Anladım da biz Türkiye hukuk devleti değil mi? Mahkeme kararı var. Şimdi işveren yasa gereği ya bu 305 kişiyi işe başlatır veya der ki işe iade tazminatını ödüyorum der. Yasa bu. Ya işe başlatacak, yargı kararları şu anda geliyor, veyahut da diyecek ki işe iade tazminatı ödeyeceğim. Bu toplu sözleşmeye konu olmayan, yargıda olan bir konudan dolayı siz niye greve gidiyorsunuz? Bakınız, yargı bitti tamam ama uygulama noktasında siz niye greve gidiyorsunuz? Nitekim grev başarısız oldu bakınız. Grev. İki, esas ben size ideolojik sendikacılığın, 20. yüzyıl sendikacılığın artık geçerli olmadığına güzel bir örnek vermek istiyorum. Çaykur. Çaykur'da bakınız bu önemli. Çaykur'da arkadaşlar greve gidilmesin dedik. Yargıyla yetkiyi almış ilgili sendika, tek gıda iş, açık söylüyorum. Yetkiyi aldınız mı? Aldınız. Biz ne yaptık hükümet olarak? Yetkiyi alan sendikaya daha önce yapılan sözleşmelerin tüm getirilerini teşmil ettik. Yani işçilere o hakları verdik. Şimdi oturduk. Madem geçmişe dönük bir anlaşma yapacağız dedik. İlave olarak her işçiye 250 TL verecek şekilde 5 trilyon lira toplu sözleşmeye konu olmayan ilave bir imkan sağladık. Kime? Çaykur işçisine. Alın dedik. İnanır mısınız, sendika almayı beceremedi.
Alamadı bakınız. İlave toplu sözleşmenin üzerinde 5 trilyon lira eski rakamla, yani her işçiye 250 liralık bir kampanya ücreti vermemize rağmen sendika bunu alamadı, ben greve gideceğim dedi. Buyurun dedik, hakkınızdır dedik. Sabahleyin grevi gerçekleştiremedi. Şimdi de diyor ki bize, ne olur gelin toplu sözleşme yapalım, her şeyden vazgeçtik, yeter ki imzalayalım. Şimdi arkadaşlar bu demode olmuş sendikacılık anlayışı kendilerine söylediğim için söylüyorum. Akşam da kendileriyle beraberdim. Kendilerine söyledim. 20. yüzyılda sendikacılık anlayışıyla bugünkü endüstriyel ilişkilerde var olamazsınız. Onun için Hava İş'te olan hadise de böyledir. Çaykur'da olan hadise de böyledir. Bunun net bilinmesinde fayda var değerli arkadaşlar. Diğer konulara gelince gizli tanık konusu yasada yok arkadaşlar. Hep birlikte değerlendirdik, konuştuk ve dedik ki tamam çıkarılması lazım dedik. Birlikte karar altına aldık. Bu konunun burada tekrar gündeme gelmesi, yasanın okunmaması da beni üzüyor. Onu da ifade edeyim. Emek düşmanı gibi bir değerlendirmeler. Arkadaşlar emek düşmanı olan bir parti %50 oy alamaz. Emek düşmanı olan bir siyaset caddede yürüyemez. Kırmızı plakaya binemez, rozet takamaz. Ama çok şükür 11 senedir Türkiye'nin dört bir tarafında emekçilerle de beraberiz, işverenlerle de beraberiz, tüm halkın kesimleriyle birlikteyiz. Bunu ifade edeyim. Kabinede bir sorun olmadığını ifade edeyim. Bakınız bu konu belki zamanım yeterince kadar şunu ifade edeyim. Biz hiçbir emekliye yaşa takılanlar, nasıl takıldığını söyledik. Biz takmadık bunları. Emeklileri yaşa biz filan takmadık yani. Eskiden aldığımız bir devraldığımız bir miras bu da. Peki biz ne yaptık? Dedik ki sorunlarınızı dinleriz. Sorunlarını dinledik ama tekrar söylüyorum. Kesinlikle, kesinlikle sosyal güvenlik sisteminin mali boyutunu etkileyecek bir kararın altında bizim imzamız olmaz. Çünkü o torunlara sorunları bırakmaktır. Biz geçmişte olduğu gibi sorunları torunlara bırakan değil, sorunlara torunları değil güzellikleri bırakan bir iktidarız. Bunu ifade etmek istiyorum. Şimdi bundan dolayı kabinede ilgili bakan arkadaşlar, ekonomiden sorumlu bakan arkadaşlar soruluyor. Gündemimizde böyle bir şey var mı? Yok diyorlar. Çok doğru söylüyorlar. Bunun yanlışı yok ki. Bizim gündemimizde mali boyutu bozacak, mali dengeleri bozacak bir düzenleme kesinlikle yok. Ve sosyal güvenlikle ilgili olmaz. Ama Mevlüt Bey'in de sık sık bize dile getirdiği acaba bir çıkış yolu olabilir mi? Buradan bahse konu mağduriyetlerin giderilmesiyle ilgili bir çalışma yapılabilir mi gibi bize gelen teklifler üzerine Çalışma Bakanlığı çalışır. Ve biz çalışıyoruz. Ne olabilir acaba, nasıl bir çıkış yolu olabilir diye Özellikle sağlıktan yararlanamayan vatandaşlarımızla ilgili bir çıkış yolu bulunabilir mi diye teknik ayrıntılar bunlar. Yoksa bunlar mali dengeyi bozacak konular değil. Maliyeden ve hazineden sorumlu bakan arkadaşlarımıza sorulan soru ise mali dengeleri bozacak bir yapıda soru sorulduğu için gündemimize yok diyorlar. Son derece de doğru bir değerlendirmedir. Değerli arkadaşlar, tabii bu bölüm içerisinde başka önemli konular da var. Özellikle varlık barışı ile ilgili bazı değerlendirmeler var. Önümüzdeki bölümde inşallah o konudaki değerlendirmemizi de sizlerle paylaşırız diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.